Bandırmasından Ayvalık'ına, Erdek'inden Dursunbey'ine, Kepsut'undan Manyas'ına kadar biz bir şehiriz. Coğrafi olarak özelliklerimiz her ne kadar bir il içerisinde olsa bile birbirinden farklılıkları var. Bu farklılığı bir araya getirip bir erime potasında sonuca ulaştırma bu kent konseyinin en ulvi görevlerinden bir tanesi. Ayrıştırıcı değil, farklılıklarımızı bir noktada toplayıp Balıkesirli kimliğini tüm Türkiye'ye yansıması, ışıldaması ve uluslararası platformlarda bilinen bir şehir haline gelme. Bu ülkümüz, amacımız. Tabii ki şehrimiz ne ile meşhur olacak? Yaşadığı demokratik iklimle, güveniyle, eğitimiyle, sporuyla, turizmiyle, gastronomisiyle, her şeyiyle ön plana çıkması lazım. Ülkeler isimleri söylenmeden şehirler konuşuluyor. Biz de iyi haliyle konuşulan bir şehir olma yolunda ilerliyoruz. İhtiyaç duyduğumuz şey istişare, istişare sonucunda eyleme geçirecek irade, o eyleme geçtikten sonra da sürdürülebilirliği yakalama ve bunu demokrasinin dışına çıkmadan hep beraber devam ettirme. Ben bu konuda Kent Konseyi'nin Türkiye'de yapmış olduğu çalışmalar, iki dönem boyunca bunu başarılı bir şekilde yöneten başta başkan olarak Mürsel Bey ve onun paydaşı olarak çalışan gönüllü tüm ekibine teşekkür ediyorum. Balıkesir burada bir ivme yakaladı. Ama bugün genel kurula katılan, görev alan ve önergelerle, tavsiye kararlarıyla Balıkesir şehrine fayda sağlayan tüm paydaşlara teşekkür ediyorum. Genel kurulumuz hayırlı olsun. Herkese saygılarımı sunuyorum.
Ben öyle inanıyorum ki Balıkesir'i tanıdığım kadar Türkiye'nin Balıkesir'e ihtiyacı var. Dünyanın da Türkiye'ye ihtiyacı var. Balıkesir kahramanlar çıkarmış bir şehir. Balıkesir efendim coğrafyasıyla, geniş coğrafyasıyla, toprağının verimliliğiyle, deniziyle, efendim bütün yani varlığıyla Türkiye'nin belki efendim parlayan yıldız olacak şehirlerinden birisi. Bunu görüyorum. Balıkesir için bir şanstır. Yücel Bey'i tanıyorum epey bir zamandır. Gerçekten bütün kesimleri kucaklayacak yapıda olan değerli bir dostumuz. Başarılı olacağından hiç şüphemiz yok. Allah muvaffak etsin. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Kent Konseyi'nin çalışmalarını ben de yakından takip ediyorum. Kent Konseyi kavramı şehirdeki bütün söz sahibi, kuruluş, kişi, aidiyet duygusuyla şehri besleyen görüşlerini bu platformda, bu atmosferde dile getirecek, ifade edecek ve bu düşünceler bir tartışma zemininde ortak bir kararla yerel yönetimlerin gündemine gelecek. Burada da bu işleyişi en iyi şekilde gerçekleştiğini görüyoruz. Bugün genel kurul toplantısını yapacak olan Kent Konseyimizin, Balıkesir Kent Konseyimizin yeni dönemde de başarılı çalışmalara imza atmasını gönülden temenni ediyorum.
Teşekkür edelim öncelikle teveccühünüze. Layık olmaya da çalışacağız. Bu şehir bizim şehrimiz. Hem şehrimize hem ülkemize hizmet etmekten hiçbir zaman yılmayacağız ve yorulmayacağız. Her daim bu şehre ve bu ülkeye değer katmak üzerine gönüllü olduğumuzu bilmenizi isteriz. Buradaki herkes gönüllü. Burada yapılan çalışmaların tamamında da buradaki var olan herkesin el emeği, yürek izi var. Bu el emeği ve yürek izi bu şehre tekrar akmaya devam edecek. Desteğinizle devam edecek. Çok teşekkür ederim. Saygılar sunarım.
Şu an yürütme kurulunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.